Nerede arabamız? Seni çekeceğim birazdan şu anda. Köfte var. Köy ürünleri var. Antiliş. Cırcır böceği sesi. En sevmediğim seslerden biri. Arkadaşlar herkese merhaba. Pikniğe gidiyoruz. Vlog çekeceğim. Benim kanalımın en sevilen videoları vlog üzerine. Bayağıdır da ihmal etmiştik. Bugün ormanlık bir alana gezmeye gidiyoruz. Aynı zamanda mangal yakacağız. Kızım da bayağıdır istiyordu. Bu eğlenceli vakitlerin görüntülerini sizle de paylaşmaya çalışacağım. Otovlog için, böyle gezme vloglar için ve araba incelemeleri için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Haydi yola çıkalım. Nerede arabamız?
Camı açarız.
Camı açarız. Klimayı açar mısın?
Açarım.
Tamam. Araba çok dağınık. Bir yerleşelim, sonra yola çıkalım. Şu an Migros'a gidiyoruz. Buradan eksiklerimizi alacağız. Ondan sonra Alanya Yayla yoluna, Park Orman'a gideceğiz. Orada pikniğe başlayacağız. Geliyorum babacığım, dur. Hemen araba yanmadan eksikleri alıp yola çıkmamız lazım. Arkada yine Ukrayna Porsche'u. Alışkınsınız zaten benim videolardan. Şimdi hadi Migros'a girelim. Teşekkür ederim. Sucuk aldım. Kurbandan beri bayağı et yedik. Spordan dolayı da sürekli tavuk yiyorum. O yüzden sucuk, domates, ekmek yapacağız. Gel sana abur cubur alalım. Tamam? Gel cipsini seç. Yürü önden. Bunları istiyorsan onları al. Kalorisiz Pepsi. Normalde bunu da içmem ama bugün kendimi ödüllendireceğim. Zaten bunların kalorisi yok. Hakikaten yok yani. Şeker tadı var ama kalorisiz. Şimdi levazım tamam. Termos olmadığı zaman içecekleri ben 2 poşet yapıyorum. İçine buzu atıyorum. 2-3 saat götürüyor. Eğer içecekleriniz ısınmasını istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Anca toparlandık. Eksikleri tamamladım. Hava gördüğünüz gibi gölgede 35 derece. İşimiz zor. Klima açık. O yüzden yokuşta biraz zorlanabilir arabamız. Yokuşlarda genelde manuelde çıkıyorum. Araba otomatikte kararsız kalıyor. Belirli bir devre sabitleyip öyle çıkmayı daha çok seviyorum. Burada yol boyunca böyle villalar göreceksiniz arkadaşlar. Kayalıkları oyup şöyle her yere villa yapıldığını görüyorsunuz. Sol tarafımız zaten tamamen Alanya manzarası şu an.
Hani yaylaya, ormana gidiyoruz diyorum ama yolumuz o kadar uzak değil. 20 dakikada varılabiliyor. Ama tabii yolda sıkışıklık yoksa, önünüze böyle bir araç çıkarsa onun peşine takıldığınız zaman süreç biraz daha uzayabiliyor. Deniz kenarında da tatil yerleri var ama oralarda sıcak olduğu için böyle sıcak üstünüze doğru esmeye başlıyor. O yüzden biz yüksek yerleri daha çok seviyoruz. Yüksek yerleri tercih ediyoruz. Gördüğünüz gibi 36 derece oldu. Bu hava sıcaklığı yoracak bizi. Bu otobüsü geçmem lazım arkadaşlar. Önümü görebilmem için. Evet, şimdi daha rahat gidebiliriz. Arabanın şanzımanı bazen kararsız kalabiliyor. Şimdi sık sık manuel aldığımı görüyorsunuz. Araba yığılıyor, 1500 devirlere iniyor ama hala vites düşürmüyor. Bir kararsızlık yaşıyor. Klima, yani ne kadar beygiri yüksek de olsa bu biraz silindir hacmiyle alakalı bence. 1.6 sonuçta 1600 cc'lik bir araçta klima da açıkken yokuşta bagajda dolu olduğu zaman biraz böyle saçmalamaya başlıyor arkadaşlar. O yüzden ben genelde vites düşürüp yüksek devirlerde kullanıyorum. Kendim karar veriyorum. Mesela şu an düşürdü bakın. Halbuki gaz açmadım yani. Şöyle bir gezi B'yi sıfırladım. Yokuş çıkarken ortalama nasıl bir veri elde edeceğiz? Zaten daha çok fazla çıkmadım. Git gel ne kadar yakacak bir bakalım. Şu an kilometrede 10 litre yakıyor aracım şehir içinde. Bu da 20 lira benzin. Kilometrede 2 lira yapar ortalamada. Gittiğimiz yolda bakalım kaç kilometre gezeceğiz bugün. Her şey de çok pahalı arkadaşlar. Yani şöyle ailecek bir yere gideyim piknik yapayım desen erzakları aldığınız zaman zaten onlar da pahalı. Yola gittiğiniz zaman kilometrede 2 lira yakıyorsunuz, o da pahalı. Arada 2-3 dakika klimayı kapattım arkadaşlar. Klima arabayı bayağı etkiliyor. Yani kapattığım zaman normal günlük hayattaki sürüşümü alabilirken klima açıkken yokuşta yani alıştığınız devir aralıklarında araba gitmiyor yani. Zorlandığını hissediyorsunuz. Şu Civic'i geçelim. Evet, şu an ortalama yakıt 17 litreye çıktı arkadaşlar. Tamamen yokuş çıktığımız için şu an içiyor. Tabi inişte bu dengelenir. Cut-off'la ineceğiz çünkü. Bu sefer de hiç gaza basmayacağım için dengelenir ama 11-12 litre falan yapar. Yani o onların altına düşeceğini sanmıyorum yine de.
Araba saçmalıyor ya. Sıcağa gelemedi herhalde. Bu viraj artık Alanya'dan koptuğumuz yer. Yayla yolunda eğer buralara gelirseniz tatile falan sizi de bilgilendireyim. Buralara gelin, güzeldir. Buradan sonra Alanya'yı görmüyorsunuz. Buranın arkasında iklim tamamen değişir. Hatta bahar aylarında Alanya'da sahilde insanlar denize girerken şuradaki dönüşü gerçekleştirdikten sonra arka tarafta hava buz gibi olur. Yani abartacak olursam Mart gibi falan buranın arkasında dağlarda kar kalır. Bazı psikopat insanlarımız da denize girer yani. O soğuktan hiç etkilenmezler. Öyle yüzmeyi tercih edenler de var. Kara gelen de oluyor aynı mevsimde, denize giden de oluyor. Mevsim geçişlerinde burada öyle şeyler yaşanıyor. Burası en sevdiğim kısmı yayla yolunun. Yol çok pürüzsüz arkadaşlar. Yan taraftaki görüntüler de güzel, ağaçların şekli falan. Kışın burada güzel manzaralar çıkıyor. Burada çok video çektim ben. Şurada bir tane Volvo viraj testimiz vardı hatta. Buralar kaymak gibi. Çok keyifli burada sürmek. Arabayı yatırabiliyorsunuz. Yol çok temiz olduğu için tepkilerinize güzel cevap verebiliyor. Buradan sonra da artık rahat. Bak bak köpüş. En sevdiğim yollardan birisi bu arkadaşlar. Burada da sık sık video çektim. Tamamen kışın burası Norveç yolları gibi oluyor. Keyifli ya. Gerçekten. Dağ yollarında sürmek şehir içinden çok daha iyi. Ne kadar şehir içinde trafik açık olsa da şu hissi vermiyor yani. Bakın manzara ne kadar güzel. Tadında da virajlarımız var böyle. Arabayı yatırabiliyorsunuz. Hava sıcak olunca lastikler zaten yaz lastiği olduğu için verimi de artıyor. Böyle bazen zorladığınız zaman sesi de geliyor. Güzel oluyor. Evet arkadaşlar, Park Orman burası. Şimdi gireceğiz. Şurayı da açtığımız zaman hedeflediğimiz yere geldik. Ne kadar araba olduğunu görüyorsunuz. Yol boştu ama burası çok tercih ediliyor. Umarım piknik yeri bulabiliriz. Biraz zor gözüküyor. Normalde ben bu kadar kalabalık olduğunu görmemiştim daha önce.
Araba durdu mu?
Burada da karlama var. Onları iğneyle deldim. Daha hızlı. Hazır değil şu an. Acıktın mı?
Evet.
<laughs> Onu ben yaparım, sen merak etme. Evet, böyle bir yer bulduk Kızılalan'da. Şurada çocuk parkı var. Arabamız burada.
Mangalı yakıyorum yavaştan. Ve masada böyle yolun kenarında sakin bir yer. Birazdan yiyinti başlayacak.
Sen alıp al.
Tamam.
Keşke bunu söylemeseydim.
Elim kirli. Mangalı yaktık. Elimiz kirli arkadaşlar. Biraz da araba üzerine muhabbet edelim. Sorulan sorulara da kısaca cevap vereyim. Zaten sonra bununla ilgili video çekerim de hazır vlog seven arkadaşlarla da Insignia ile ilgili soruları yanıtlayalım. Arabayı satmayı düşünüyor muyum diye çok fazla soru geliyordu. Hazır burada bomboşken onlara açıklık getireyim. Arabaya hevesim birazcık geçti açıkçası. Yani 2 yılı doldurdum arabayla ilgili. Uzun yol yaptım, şehir içi kullandım, yaylaya gittim, kara gittim. Her beklentimi gerçekleştirdim. O yüzden artık satabilirim, satmayı düşünüyorum. Ama şu anki piyasası 500 bin. Yani 475 bin, 525 bin lira arasında benim arabanın değeri. İnşallah düşer de alacağım arabalar da düşebilir. Yerine baktığım arabalar var. Onlara şu an bütçem yok. Yeterli değil. Kia Sportage düşünüyordum. Cam tavan. Mümkünse turbo benzinli olan versiyonu. Atmosferikleri biraz hantal çünkü. Ona baktım. Bütçemden çok uzak olan Mercedes E180 var. Onu almak istiyorum ama o bütçemden bayağı makas çok açıldı, uzaklaştı. Passat olabilir. Bundan sonra Passat biraz daha tok, daha konforlu hissettiriyor yolda. O olabilir çünkü lastik yanaklarım ince. 245, 45, 18 ebatları var. 45 yanak spor hissettiriyor açıkçası. Her çukurda da korkuyorsun. O tedirginlikten artık biraz biraz sıkılmaya başladım. Yani rahat süremiyorum yani. Normal yolda bile çukurlarda tedirgin ediyor. Sağ tarafta amortisörlerinden ses geliyor. Bence sağ önde amortisör takozunda bir sıkıntı var. Orası çıt çıt ediyor. Arka taraftaki de lıkır lıkır ediyor. Şimdi servise alacağım yakın zamanda bunu. Eylül ayında bir ödeme alacağım. O ödemeyi bekliyorum açıkçası bakım için. Çünkü maliyetli olacak. V kayışı, bujiler, amortisörler, sağ amortisör takozu, sağ arka amortisör değişecek gibi bir düşüncem var. Yani arabamdan memnunum, yanlış anlaşılmasın. Kendinden soğuttu gibi bir durum değil. Rutin bakımları geldi. Ama 2 yıl oldu. Bundan önce Opel Corsa vardı. Onu da 2 yıl kullanmıştım. Biz böyle otomobillerin içinde olunca...
Ya baba ya.
Ne oldu aşkım?
Ya baba ben kendim oyun oynuyorum. Bir oğlan çocuğu bana karışıyor.
Oğlan çocuğu sana karışıyor mu? Ne dedi sana?
Bu çok basit dedi.
O büyüktür. Ben küçüğüm. Bu bana normal diyebilirsin. Ağlamana gerek yok. Kızma.
Baba ne diyor?
Demesin mi? Tamam.
Ben tanırım. O yabancı.
Oo, oy, öpeyim.
Bundan önce Opel Corsa kullanıyorum demiştim. Onu da 2 yıl kullandım söyledim. Bunu da 2 yıl kullandım. Şeyde kalmıştık. Biz sürekli otomobil videosu çektiğim için çeşit çeşit arabalar kullanıyorum biliyorsunuz. Bu arabalardan bazıları beni kendine hayran bırakıyor. Mesela BMW 1.16'da spor modunda falan arabanın sürüşünden çok etkilenmiştim. Bayağı ataklı, şanzımanı falan çok keyifliydi. Amortisör sistemi de hatchback olmasına rağmen çok iyiydi. O yüzden mesela o arabayı beğenmiştim. Diğerleri zaten segment olarak Insignia ile hemen hemen aynıydı ama Mercedes C180 çektiğim zaman onun da yoldaki sessizliği, sürüşü, amortisör konforu falan beni bayağı etkilemişti. Onun dışında E180 çekmiştim ilk videolardan. Ondan çok etkilenmiştim. Yani beni konfor olarak, sürüş olarak, keyif olarak yükseltecek bir araba olması gerekiyor. Değiştirme düşüncem var ama bu herhalde bir yıl sonra falan olur arkadaşlar. Şimdi işin kötü tarafı Insignia ile ben spor sürüşlere alıştım. Yani yarım gaz açtığınız zaman araba alıp sizi bayağı götürüyor. Performansa alıştığım için bundan sonra atmosferik bir araca dönmem çok zor. Dizeli zaten sevmiyorum biliyorsunuz. LPG de olmaz. Yani gene tercihlerin hepsini bir arada birleştirmem zor olacak. O da BMW 320i'de olabilir. Efe'nin vardı, kullanmıştık. İncelemesini yakında yaparız. Mercedes C180 olabilir. Parayı bulursak E180 olabilir falan. Öyle arkadaşlar. Sorularınız varsa zaten ayrı bir cevaplama videosu çekerim. Şu an yavaş yavaş toparlanacağız. Kumpirimiz pişiyor. Bir de kumpir yiyeceğiz. Kahvemizi içtik. Güzel bir gün oldu. Size bunu aktarmaya çalıştık. Yeni videolarda da görüşürüz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.